Astroloji, insanların doğum anındaki gökyüzü konumlarının bireylerin kişilik özellikleri, ilişkileri ve yaşam deneyimleri üzerindeki etkilerini inceleyen bir disiplindir. Bu bağlamda elementlerin rolü oldukça önemlidir. Elementler, bireylerin ilişki kurma tarzlarını, korkularını ve yaşam başarılarını etkileyerek aynı zamanda sağlık sorunlarıyla da bağlantılıdır. Bu yazıda astrolojik elementlerin ateş, toprak, hava ve su insan yaşamındaki etkileri detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Ateş elementi Koç, Aslan ve Yay burçlarıyla ilişkilidir. Bu burçlar enerjik, tutkulu ve cesur bireyleri temsil eder. Ancak ateş elementinin eksikliği, motivasyon kaybı, aşırı istek ve öfke gibi sorunlara yol açabilir. Bu durum bireylerin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Sağlık açısından ateş elementi karaciğer problemleri ve enerji eksikliği ile ilişkilidir. Bu nedenle ateş elementinin dengesini sağlamak için spor yapmak ve detoks uygulamaları önerilmektedir. Ayrıca bireylerin kendilerini ifade etme biçimleri ve sosyal ilişkileri de ateş elementinin etkisi altındadır. Toprak elementi, Boğa, Başak ve Oğlak burçlarıyla ilişkilidir. Bu burçlar pratik, güvenilir ve sabırlı bireyleri temsil eder. Ancak toprak elementinin dengesizliği, verimsizlik, kıtlık hissi ve ilişki sorunlarına yol açabilir. Bu durum bireylerin yaşamlarında stres ve kaygı yaratabilir. Toprak elementi kök çakra ile bağlantılıdır. Bu nedenle ev sahibi olmak ve bolluk çalışmaları yapmak, toprak elementinin dengesini sağlamak için faydalı olabilir. Ayrıca toprak elementinin etkisi altında olan bireyler genellikle maddi güvenlik arayışındadırlar ve bu arayış ilişkilerinde de belirgin bir rol oynar. Hava elementi ikizler, terazi ve kova burçlarıyla ilişkilidir. Bu burçlar sosyal, iletişimci ve entelektüel bireyleri temsil eder. Ancak hava elementinin eksikliği iletişim sorunlarına ve kendini ifade edememeye neden olabilir. Bu durum bireylerin sosyal ilişkilerini olumsuz etkileyebilir. Nefes egzersizleri ve iletişim becerilerini geliştirmek hava elementinin dengesini sağlamak için önerilmektedir. Hava elementi, bireylerin düşünce yapıları ve sosyal etkileşimleri üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu nedenle hava elementinin dengesizliği bireylerin sosyal yaşamında zorluklar yaratabilir. Su elementi, yengeç, akrep ve balık burçlarıyla ilişkilidir. Bu burçlar duygusal derinlik, sezgi ve akışta olma haliyle bağlantılıdır. Su elementinin eksikliği, duygusal boşluk ve zorbalık gibi sorunlara yol açabilir. Bu durum, bireylerin duygusal sağlığını olumsuz etkileyebilir. Su elementi, bireylerin duygusal deneyimlerini ve ilişkilerini derinlemesine etkiler. Duygusal dengeyi sağlamak için meditasyon ve duygusal ifade yöntemleri önerilmektedir. Su elementinin etkisi altında olan bireyler genellikle derin duygusal bağlar kurma eğilimindedirler. Astroloji ve elementler, bireylerin yaşamındaki birçok faktörü etkileyen karmaşık bir ilişki ağı oluşturur. Elementlerin dengesi, bireylerin kişisel gelişimlerini, ilişkilerini ve sağlık durumlarını doğrudan etkiler. Bu nedenle Astroloji ve elementlerin anlaşılması, bireylerin kendilerini daha iyi tanımalarına ve yaşam kalitelerini artırmalarına yardımcı olabilir. Elementlerin etkilerini anlamak, bireylerin yaşamlarında daha sağlıklı ve dengeli bir yol izlemelerini sağlayabilir. Bu bağlamda astroloji eğitimi, bireylerin kendilerini ve çevrelerini daha iyi anlamalarına yardımcı olmayı amaçlamaktadır.